Merhaba, Global Teknik Hırdavat'tan Adil ben. Bugün sizlere Türkiye distribütörlüğünü yaptığımız INGCO markamızın çekiç, balyoz ve balta gruplarından kısaca bahsedeceğiz. Ürünlerimizin hepsinin ortak özelliği ergonomik ve fiberglass sap olmaları. Klasik çekiçlerimizden 500 gramla 2000 gram arası ürünlerimiz. Balyozlarımız 600 gramla 4 kilo arasındaki ürünlerimiz. Ayrıca ürünlerimizin tamamı dövme çeliktir. 100 gramlık bir çekicimiz. Pençe çekiçlerimiz en küçük boyundan Amerikan tip bir balta. Yine bu da çivi çakımlarında çatı işlerinde kullanılıyor. Çatı çekicimiz çatı sökümlerinde, tadilatlarında, restorasyonunda aktif kullanılan. Pençe çekicimiz çatalı daha geniştir. Yine ilginç ürünlerimizden plastik tokmağımız içi kumludur. Bu ürünün en büyük özelliği uygulandığında darbe gücünü yaklaşık 5 kat oranında yayarak arttıran bir modelimiz. Yani sizin vurduğunuz 200 gramlık bir gücü yaklaşık 600 gram oranında arttırabilen bir özelliği var bunun sayesinde. Yine baltalarımızdan kendinden kamalı dediğimiz bir model. Küçük odun yarımlarında. Baltalarımız da 800 gramla 1350 gram arasında. 1350 gramlık büyük modelimiz. Ürünlerimizin tamamı mağazamızda mevcuttur.